Evet, herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bu çekimimizde kamu spotu tarzında bir çekim yapacağız. Hepimize lazım olacak bir site hakkında bilgilendirme yapacağız. Gireceğimiz yer Afet ve Acil Durum Yönetmeliği Başkanlığı tarafından hazırlanan Afet ve Acil Durum Toplanma Alanı Sorgulama Yeri. Biliyorsunuz deprem kuşağında olan bir ülkeyiz ve her zaman depremle karşı karşıyayız. Başımıza geldikten sonra bir hazırlık yapmanın veya bir çaba içerisine girmenin çok da bir anlamı olmuyor. Deprem öncesindeki hazırlık daha acil ve daha önem arz etmektedir. Bu anlamda da deprem anında mahallemize en yakın olan toplanma yeri neresidir diye düşündüğümüz zaman, ki bir deprem olduğu zaman ciddi anlamda ilk gözlerimizin arayacağı şey nerede toplanacağız, nerede buluşacağız, ee, nereden yardım alacağız gibisinden sorular oluyor. Bu anlamda da bizler e, Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'nın hazırlamış olduğu türkiye nokta gov nokta tr'den girip bulabileceğiniz site hakkında bilgilendirme yapacağız. Evet, buraya girmek için nasıl gireceğiz? Öncelikle e, ya Google'a acil toplama alanları yazabiliriz. Direkt olarak zaten birinci sırada çıkıyor. Buradan tuşlayabiliriz. Bizi yönlendireceği yer bu sayfa olacak. Şimdi bu sayfada ne yapacağız? Bu sayfada sorgulama yapacağız. Herkes bulunduğu ile göre ilini seçecek. Örneğin İzmir diyelim. İzmir'in ilçesini seçeceğiz, oturduğumuz yeri. Çiğli diyelim. Çiğli'de nereyi seçebiliriz? Mahallemizi bulacağız. Nerede mesela? Diyelim ki F K beş mahallesi. Burada daha ayrıntılı olarak caddemizi seçeceğiz. Neresi olacağını artık sizler biliyorsunuz. F K beş sokak olsun ve buradan sorgula diyeceğiz arkadaşlar. Evet. Önümüze gördüğünüz gibi adresini girmiş olduğumuz yeri gösteren kırmızı bir çizgi çıktı arkadaşlar. Burada biz gördüğünüz gibi artı işareti çıktı. Burada harita üzerinde herhangi bir yeri işaretleyeceğiz. Neresi olsun mesela, bu sokağı söylediğimiz için şurası olsun. Tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi İzmir Çiğli F K beş mahallesine uygun olan üç tane toplanma alanı çıktı. Bunları istediğimiz zaman haritada bize göstermekte gördüğünüz gibi. Bakın. Evet. Gayet güzel bir şekilde Mesela buna bakalım, bu neredeymiş? Yine gördüğünüz gibi ortadakine bakalım. Ortadaki de burada. Büyütüp küçülterek, küçülterek gördüğünüz gibi vermiş olduğumuz adrese yakın üç tane toplanma alanı göstermekte. Evet. Ne yapabiliriz bu anlamda? Bu bilgileri ailemizle paylaşabiliriz, çocuklarımızla paylaşabiliriz. Allah göstermesin, böyle bir durumla karşı karşıya kaldığımız zaman en azından e, bu yerlerden bir yere gideceğimizi, evimize en yakın olan işte birinci derecede birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü toplanma alanı diye belirleyip deprem sonrasında ve herhangi bir olağanüstü durumda burada birbirimizle buluşabiliriz. Ve burada belediyelerin, bakanlıkların veya çeşitli kurum kuruluşların yardımlarını burada alacağımızı bilmemiz gerekiyor. Evet, atıyorum yeniden yeni bir sorgu yaptırabiliriz. Yeni bir sorguda mesela ilimiz neresi olsun? Gaziantep olsun. Gaziantep'in Şahin Bey kahramanımızın isminin olduğu ilçe olsun. Bir mahalle seçelim. Ali Baba Mahallesi olsun. Buradan da bir cadde seçelim tekrar. Kalkan İstiklal olsun ve sorgulama yapalım. Evet, yine haritamız çıktı gördüğünüz gibi. Büyütüp küçültebiliyoruz. Buradan bizim işaretini gördüğünüz gibi şuradan işaret koyalım. Evet. Direkt gördüğünüz gibi burada da toplanma alanı olarak verdiğimiz adrese en yakın üç tane yer gözükmekte ve bunlar da harita üzerinde işaretli olarak gözükmektedir. Artık bunlardan hangisi evimize en yakınsa ona göre burada gerekli eğitim çalışması yapabiliriz başımıza gelmeden önce. Evet, hep oyun paylaşacak değiliz. Böyle bir kamu spotu olsun. Bu siteyi bilmeyen arkadaşlar için bilgilendirme yapmış olalım. Herkesin bir girip bakmasında fayda var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi afet ve acil durum toplanma alanı sorgulama olarak geçmektedir. E Devlet üzerinden de ulaşabilirsiniz. Türkiye nokta gov nokta tr adre E Devlet şifrenizle de girebilirsiniz. E Devlet şifreniz olmazsa da direkt olarak yazdığınız zaman acil toplanma alanları diye karşınıza çıkacaktır. Evet.
İyi günler, iyi akşamlar, iyi seyirler. Like'lamayı unutmayalım.